Sordum sarı çiçeğe, annem babam var mı? Çiçek eğdir demiş baba, annem babam topraktır. Minik minik adımlar atırkenler, bir elimden babam tuttu, bir elimden annem, Rabbim hep onları ayırma cennetinde, cennette de birbimizden. Sordum sarı çiçeği, anne babam var mı be? Çiçek eğdir demiş babam, annem babam topraktır. Minik minik adımlar atar ikenler, bir elimden babam tuttu, bir elimden annem. Rabbim onları ayırma cennetinden, cennette de birbirimizden.
Sordum sarı,
Sarı, sordum sarı çiçeği, annem babam var mıdır?
sordum çiçeğe, annem babam varmadı.
Çiçek eğdir demiş babam, annem babam topraktır.
Çiçek annem babam topraktır. Minik minik adımlar atır ikenler, bir elimden babam tuttu, bir elimden annem.
La ınlar sarıkenler, bir elimden babam tuttu, bir elimde annem.
Rabbim hep onları ayırma cennetinden, cennette Rabbimizden.
Arama cennetinden dede ben. La ilahe illallah Allah, la ilahe illallah.